Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Evet, şurada ilk gördüğüm şöyle kapınıza birisi gelecek. Görüyor musunuz? Böyle ama sanki daha önce de gelmiş gitmiş hane dışından birisi. Yani bu bir misafir olabilir, beklediğiniz bir insan olabilir. Bu sizin çok isteyip beklediğiniz bir haberiniz de olabilir. Yani buradaki dışarıdan temiz, güzel bir haber, bir insan gelecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada gördüğüm, şöyle söyleyeyim size, bakın karşı karşıya iki tane horoz duruyor. Yani iki tane ayrı sesli haberiniz var. İki tane horoz. İkili bir vakitte de bu haberiniz gelebilir. Yani bu sizin gerçekten uzun süredir beklediğiniz bir telefon olabilir, sevdiğinizden bir haber olabilir ama iki horoz olduğu için ikili bir vakitte gelecek güzel bir haber diyebilirim. Evet. Böyle sanki böyle sığınacak, dayanacak böyle bir insan arıyor gibisiniz. Yani burada bir belki yüreğiniz, kalbiniz boş. Belki iyi bir insan karşıma çıksın istiyorsunuz. Böyle güvencem dağ gibi olsun. Koşulsuz, şartsız böyle ona güvenebileyim, ona dayanabileyim. Yani istiyorsunuz adeta. Maddi olarak bir para girişi var. Bir sıkıntınız gidecek. Beklediğiniz bir paranın gelişi gerçekten sizi çok çok mutlu edecek. Yani burada sanki bilmiyorum malla mı ilgili, mülkle mi ilgili, yoksa bir hediye para mı gelecek ya da verdiğiniz bir borcu mu alacaksınız geriye bilemiyorum ama burada bu para sizi gerçekten çok rahatlatacak ve ferahlatacak diyebilirim. Bir kişinin de arkasından bakıyorsunuz. Çok koşmuşsunuz yalnız. Çok koşmak şu. Çok emek vermişsiniz. Çok uğraşmışsınız. Belki 3 yıl, belki 2 yıl, belki 5 ay bilemiyorum. Ama bu insan hala böyle ağzında laflar var. Sanki sizin yaptığınızı hani yapmasaydın, etmeseydin der gibi. Ama hala o insana Hala arkasından emek veriyorsunuz. Hala yani onun sanki böyle dönmesini istiyorsunuz ya da size verdiği sözleri yerine getirmesini istiyor gibisiniz. Ama inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Yani bu birazcık sizi uğraştırmış ve uğraştırmaya da bir süre devam edecek gibi. İnşallah sizin yaptıklarınızı görür, pişman olur, nadim olur. Yani burada bir pişmanlık yaşar diye düşünüyorum. Çünkü emeğiniz onun üstünde çok çok fazla diyebilirim. Evet, bir tesbih var elinizde. Tesbih sabırdır. Bir şeye sürekli ya sabır çekiyorsunuz. Yani burada görüyorsun, dayanamıyorsun, bir şeyler söylemek istiyorsun ama yine de ya sabır çekiyorsun. Yani burada demek ki kaybetmekten korktuğun, kırmaktan korktuğun bir şey olabilir ya da iş hayatınla ilgilidir. Yani o işe ihtiyacın vardır. Belki de ya sabırı orada çekiyorsundur. Yani ama sen burada hakkın olanı alacaksın. Haneyse de, aşksa da, işse de hakkın olanı alacaksın. Evet, burada bir yüzük var arkadaşlar. Bir evlilik. Bir evliliğe şahitlik yapabilirsiniz ya da siz evlenebilirsiniz. Yani burada ama bu yüzük sanki evliliği temsil ediyor. Yani belki de bir düğün hazırlığı içindesiniz. Yani burada kalbiniz boşsa böyle bir kısmetiniz, bir nasibiniz olacak. Ama şöyle söyleyeyim, bu evlenecek insanın da maddiyatı iyi birisi, onu söyleyeyim. Öncelikle yukarıda gördüklerim maddiyatı iyi olan birisiyle eğer kalbiniz boşsa sanki böyle bir karşılaşma, bir tanışma, bir beklentinin sona ermesi gibi olabilir. İki kadın böyle karşı karşıya gelmiş bir konuşma yapıyor. Sanki yani burada şöyle söyleyeyim. Sanki bu konuşma var ama sanki bir imtihandan geçiyor gibisiniz bu hayatta. Yani burada yukarıda laflar var. Yani burada o kişi size dert anlatacak ya da siz o kişiye sorunlarınızı anlatacaksınız. Bir destek isteyeceksiniz ama kendinizi boşlukta buluyorsunuz. Biz bir destek göremiyorsunuz. Ama aile tarafından, ama eş tarafından, ama arkadaş sevgili tarafından bilmiyorum ama burada bir destek arıyorsunuz. Sanki böyle yönünüzü, yolunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Yani burada yeni bir hayat, yeni bir yaşam ya da yeni bir şehir, bunun gibi olabilir. Burada bir desteğe ihtiyacınız var gibi. Yani buradaki desteği böyle birebir alamamak sanki biraz canınızı sıkıyor. Ben onlara destek vermiştim. Ben zamanında onlara iyilik yapmıştım. Ama bak benim kötü günümde hiç kimse yanımda yok, yanımda durmuyor, yanımda olmuyor dediğin sanki bir süreç yaşayacaksın. Yani burada Belki aile desteğini istiyorsun, bilemiyorum. Belki eş desteğini istiyorsun. Ama sen daha önce olmuşsun onların yanında. Ama şu anda kendini boşlukta hissediyorsun, onu söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet, ne varsa sanki böyle içinden, yüreğinden aksın gitsin diyorsun. Hepsine bu uca bırakmışsın. Yalnız elinde bir ilaç kutusu gibi bir şey var. Sağlığınla ilgili mi? Çocuklarının sağlığıyla mı ilgili? Sanki böyle bir ilaç süreci mi takip ediyorsun bilmiyorum ama ya da kullanmak istemediğin bir ilaç mı var? Ama bu elindeki ilaç demek ki şifayı da temsil eder. Sen bir konuda böyle bir şifalanacaksın ya da ailenden biri bir rahatsızlığı varsa şifalanacak. Hanenin içi kalabalıklaşıyor, bayağı kalabalıklaşacak. Bilmiyorum yani annen, baban, çocuklar, kaynana, kaynata bunun gibi olabilir. Hanenin içinde böyle bir kalabalıklaşma var ama huzur arıyorsun. Sanki bir huzursuzluğun da var gibi. Yani böyle huzur aradığın bir ortam istiyorsun adeta. Evet, maddiyatla ilgili böyle küçük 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 böyle sorunlar var, borçlar var gibi. Ama burada gelecek olan bir para var. Bu sen küçük borçları böyle hepsini bir toparlayacaksın, bir rahatlayacaksın diyebilirim. Evet, burada da bir soba, resmen böyle borularıyla soba var. Bir hanenin ocağı tütecek. Yani bir hane artık bir ayrılık aşamasındaysa barışma olur. Ya da yeni bir evin ocağı tüter ya da bir ev değişiminiz vardır, onun ocağı tüter ama bir hane sıcak, sevgi dolu olacak. Onu söyleyebilirim. Öncelikle ocağı tütecek. Evet dostlarım, bakın kapınız açık burada. Bunalmışsın, sıkılmışsın ama kapıların açılacak. İnşallah hayatındaki her şeyde çok güzel değişimler olacak. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.